Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Clash Royale'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bildiğiniz gibi yeni dengelemeden sonra bazı kartların böyle vuruşları değişti, bir şeyler değişti, güçleri değişti vesaire. Bunlardan bizim yeni yeni kullanmaya başladığımız, benim sonradan alıştığım bir kart olan Dart Goblin'i de nasibini aldı arkadaşlar. Daha yavaş sıkıyor, daha böyle mallaşmış diyebiliriz. Ancak destemde iş yaptığını düşünüyorum. Bunu sizlerle birlikte deneyeceğiz. Başka bir dengeleme alan kart. Ama bence dengelemede kesinlikle gücü düşürtülmemiş. Hala bir OE'dir. Fişekçiyi denemeyi düşünüyorum. Bakalım ne kadar fark edecek destemizde. İkisini de deneyeceğim sizlerle birlikte. Daha fazla Clash Royale için mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şurada bir klan sandığım vardı. Bunu da adettendir. Bir açalım, bir efsanevi kartımızı vuralım. Son videolardaki destekleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok güzel beğeniler atıyorsunuz. O yüzden güzel beğeninizi de bekliyorum. Bastım efsanevi olarak Mega Şövalye. Ya balıkçı gelme artık. Aa, Türk denk geldi lan ilk maçtan Kürkaya. Bol şans diyelim. Bakalım kendisi bize nasıl cevap verecek. Cevap vermedi. Teşekkür ederim Kürkaya. Ya böyle mi cevap veriyorsun bana Kürkaya? Allah kahretmesin. Yetiştiremedik ha. Oğlum adama bol şans diyoruz. Adam köprüden fişekçi atıyor. Eyvallah kral. Hak ettiysem eyvallah. Şöyle fişekçi kullandığı için okları atacağım arkadaşlar. Mega şovalye. Tamam, şöyle bir geriden bir cadıyla başlayalım. Mega'nın arkasını doldurabilir. Ona dikkatli olmak lazım. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Güzel, gayet iyi şu anda. De Mega, keşke Mega'ya vursaydı bizim Mega'da. O ne oğlum? Bakar mısın hareketlere ya? Bakar mısın şu hareketlere? Fişekçiyle falan basit hasar vermeye oğlum. O neye ona odaklandı? Tamam, artık ana kuleyi açtırmanın vakti geldi ya. Kürkaya. He? Ne diyorsun? Allah'ım bu fişekçi beni delirtecek arkadaşlar. Gerçekten bu fişekçi beni delirtecek ya. Aa, bu kart alacağım. Bekleyin, bu oyundan sonra alıyorum. O domuz vurmasın ama canımız sıkılmasın. Adamın enteresan bir değişik bir destesi var. Tesla'sı evrimlidir diye düşünüyorum. Megası evrimidir diye düşünüyorum. Domuzu da var. Yani garip arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakalım ne yapacağız. Uzun vade bir şey yapabiliriz. Ama o bol şansa cevap vermemeni unutmadım. Şimdi adamda bu arada hem Tesla var hem de mezar taşı var arkadaşlar. Siz de fark ettiğiniz üzere. Yani enteresan yapıda bir arkadaş bu. Şöyle bir ne dartımızı atalım. Tesla'yı en azından aradan çıkartalım. Fişekçi atabilir her an bir yerden.
Cadı ölmeseydi tabi bizim için daha iyi olurdu arkadaşlar. Mega ölmüyor bir türlü çünkü. Şöyle bir hemen oklarımızı atalım da yetişmedi tabi. Destesi bayağı sıkıntı bize karşı ya. İki tane binası var abi. Aşamıyoruz ki adamın binalarını. Ne yapacağız? Şöyle geride yine bir cadıyla başlayalım. Keşke Mega ile başlasaydım. O da Mega ile başladı. Enteresan bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Şöyle bir dartla önce bir şu mezar taşını aradan çıkartmaya çalışacağım da zor gözüküyor. Tamam, megasını tutalım şöyle. Cadımız ölmesin. Tamam, tersten bir koçbaşı attım. Okey. En azından iki taraf. Oho, ona dön. Allah. Arkadaşlar adamın yani bitmiyor abi, bitmiyor adamın ya. Şöyle bir top atacağım buraya mecbur. Fişekçi hala yaşıyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Yani gerçekten bu fişekçi var ya. Çok kötü şeyler söylemek istiyorum ya fişekçiyle alakalı. Hala ölmedi. Hala ölmüyor. Şöyle geriden bir dart atacağım. Oyun çok kısırlaştı. Bunun sebebi de adamın destesi arkadaşlar. Yani adamın destesi ciddi manada bize kanserliyor şu anda. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir oklar atalım. Fişekçi yerden çıkartalım. Abi bakar mısın şuraya ya? Şöyle bir cadıyla savunalım. Abi binası bitmiyor adamın ya. Allah Allah. Vallahi billahi binası bitmiyor adamın. <laughs> Bizim de megayı döndürmemiz gerekiyor. Şöyle bir atalım megamızı. Cadımız yaşıyor hala. <laughs> Abi. Aynı şeyi yapıp duruyor adam, delirirsin ya. Vallahi billahi delirirsin ya. Şöyle bir oklar atalım şuraya da. Ya bir kulesine ulaşabilsem bir şey yapacağım da bitmiyor abi adamın. Zaman da bizim aleyhimizi işliyor şu anda arkadaşlar. Açık söyleyeyim yani. Vallahi zaman bizim çok büyük aleyhimizi işliyor. Domuzu da var değil mi bunun? Aa. Şöyle bir Dart Goblin de atalım. Tamam, dartımızı... Dart nereye gidiyorsun Dart? Tamam, şöyle tersten bir atak yapmaya çalışalım. Tamam, iki taraflı gitmeye çalışacağız. Abi gidemiyoruz ki iki taraflı falan. Allah Allah. Oğlum yakalayacağım lan ben bunu. Vallahi yakalayacağım lan. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Bir yerde yakalayacağım. Hadi kuleye vur biraz. Kuleye vur biraz. Kuleye vur biraz. Tamam, çok iyi. Sana şunu yaparım. Normalde asla bir Türk kardeşime bunu yapmam ama senin yaptığın hareketten dolayı başta bunu yapıyorum kardeşim, kusura bakma. Hak ettin.
Ana! İki yıldızdan kıvılcım çıktı lan. Şimdi arkadaşlar bir de dediğimiz şekilde bir deneyelim. Ya gördünüz yine fişekçi geldi karşıma. Yani delirtiyor beni ha bu kart. Bunu var ya. Fişekçiyi mesela benim elime verseler.
Keşke keşke inşallah.
Şöyle bir fişekçiyle tutabilir miyiz ya? Elimde valla şey yoktu. Fişekçi vur artık. Ya bana gelince eli götü kalkmıyor, görüyorsunuz değil mi? Eli götü kalkmıyor da nasıl bir cümleyse. Oradan ana kule açar mı o? Sanmıyorum. Kuleye vurur herhalde. Aynen kuleye vurdu. Okey. Yani o kraliçe. Kraliçenin olması bir değişik bir şey. Aşçı kulesi var bir de 16 seviye oldu kraliçesi. Özellik basacak. Şu an her an basabilir. Bastı. Şöyle bir bence güzel dojladık. Güzel dojladık, güzel dojladık. Şöyle de bir oklar atalım şuraya. Allah. Abi 16 seviye mega geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Aa! Tamam. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Sakin olalım arkadaşlar. Onlar birbirlerini counterlayacaklar ama biz kuleye daha hasar aldık bir de. İkinci nasıl vurdu? Ya fişekçi ana. Valla maçı çok zora soktuk. Hani açık söyleyeyim. Tamam biz daha hasar verdik falan ama adamın 16 seviye kartların olması bizim için büyük sıkıntı. Megası da bizi patates ediyor. Kraliçesi zaten başlı başına bizi eritmek üzerine çok sağlam bir kart. Tamam. Okey. Şu anda fena değil de abi kraliçeye bakar mısın arkadaşlar? Allah için ya. Ne kadar güçlü bir kart ya bu. Gerçekten. Tamam. Abi şöyle bir şey yapacağım, bunu okları atacağım. Şöyle yapalım. İki taraflı gelmeye çalışıyor da. Vallahi geldi de yani. O ikinci özelliği bastı. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Sağlı sollu tutalım derken sağlı sollu darbeyi aldık. Abi o da var değil mi bir de bunda? Yani arkadaşlar kule hasarını yemememiz lazım. Vurmasın lan o. Bir tane iskelet geldi arada vurdu mu gerçekten ya? Yok abi. Ananı ya. Vallahi arkadaşlar fişekçiyi pek güzel kullanamadık mı diyelim. İstediğim etkiyi yaratamadım mı diyelim. Oradaki bir hatamızın bedeli mi bilmiyorum. Ya da rakip tersti. Hareketlere bak. Sait. Yani enteresan. Tamam biz de şöyle bir çarpmayla. Abi herkes mi bu anasını avradını sattımın kartını kullanıyor ya? Lan bir deneyek diyoruz. Herkes de fişekçi olur mu ya? Bu ne şimdi?
Tamam, biz de geriden Mega ile başlayalım. Bu klasik o hızlı ve kışkırtıcı destelerden. Evet. Deprem de olabilir bu adamda. Bilemiyorum, emin değilim. Mega sakın ha sağ atlama. Heh, tamam. Yani Valkür'ünü döndürür herhalde ya biz gidene kadar. Oo. Tam şöyle bir fişekçi atsam arkasına. Abi. Allah. Valkür döndü. Şöyle yaptım. Tamam, fişekçi öldürtmemek için yaptım bu arada bunu. Bayağı bir iksir harcadı. Bu bizim işimize gelir arkadaşlar. Fişekçimiz ölmesin. Adamların bana yaptığı işkenceyi adamlara yapıyorum. Ana kule açacak şimdi. İzliyoruz. Evet. Evet. Teşekkürler. Abi biz dartla geldik, dartla gideriz. Bu yavşak kartı kullanmayacağız arkadaşlar. Bu namert kartı kullanmayacağız. Direneceğiz arkadaşlar. Hep birlikte bu şerefsiz kartı kullanmamaya direneceğiz arkadaşlar. Bizde de böyle ortam. Hadi bakalım. Bu sefer dön Mega, aynen öyle. Aferin sana Megacım. Aferin sana Megacım. Aferin sana Megacım. Böyle döneceksin işte. Ama gitme oraya artık. Terse gitti. Tersine bir koçbaşı. Tamam, hadi bakalım. Kuleye gittik. Vallahi kuleye gittik. Kuleye gittik. Ya Mega ne kadar malsın, azıcık hareket et lan. Güzel yakaladık, evet. Fişekçi çalışıyor yalnız arkadaşlar. Fişekçi çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir minyonları atalım şuraya. Fişekçi atabilir her an arkasına. Bekliyoruz ama onu alacağız. Güzel hasar verdik. Adam daha kulemize dokunamadı abi. Öyle de bir gerçek var yani. Şöyle geriden mücadele başlayalım. Saldın mı? Ne oldu? Ne oldu? Bıraktın mı yoksa oyunu? Bırakmamış. Şöyle fişekçi vur. Anam! Öl lan, öl, öl, hayatımdan çık. Lan öl lan! Aa! Abi delirtiyor bu kart beni. Son anda geri atladı orada. Aklımı yiyeceğim. Aklımı yiyeceğim ya. Gerçekten nefret ediyorum senden ya. Bakar mısın şuraya? Patates etti bizi. Of of. Şöyle yaptım. Şöyle bir oklar attım. Lan domuzu bıraktım. Mega domuzu bıraktın lan. Allah seni kahretsin Mega lan. Ne kadar mal bir kart oldun sen ya. Atla artık, atla artık. Evet. Evet. Hadi. Aa. Tam şöyle fişekçiyle. Fişekçiyle hasar. Fişekçi vur oğlum. Vur kızım. Vur yavrum. Bir tane daha fişekçi. Bir tane vur lan. Puh. Ananı avradını senin. Ya sen bana gelince niye böyle ya? Geriden şöyle bir cadımızı atalım.
Gel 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 gel. Şöyle seni şöyle bir önde karşılayalım. Aynen şuraya da bir fişekçiye de bir hemen oklarımızı atalım. Bitti. Senin şu anda bütün olayın bitti mesela. Şimdi ne yapacaksın kralinho? He? Şimdi ne yapacaksın? Seni çarpmayla marpmayla alacağım ben. İnanır mısın? Çarpmayla falan alacağım ben seni. Fazla bir şeyle değil. Tamam şöyle hemen bir tane de. La oğlum atma artık bir şey. Evladım fişekçi bir tane vur lan. Lan bir tane vur fişekçi. Sen mi alalım? Aferin lan sana gerizekalı. Senden nefret ediyorum fişekçi. Senin elindeki füzeyi götüne sokmak istiyorum fişekçi. Nefret ediyorum senden. Bir tane de lig tarafında deneyeyim dedim. Yanlışlıkla dartla girmişiz arkadaş. Mecbur kazanacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane de dartla kazanacağız. Sonra fişekçiye geçeceğiz. Mecbur. Yapacak el mecbur. Abi bu adama şimdi çarpma atmak lazım. Yoksa çok vuracak. Belki bir tane vurur mu? İyi var. Hiç vurmadı. Güzel. Zamanlaması güzel bir çarpma olmuş. Oo, çarpmayı kullandık. Adamdaki karta bak. Megamız var. Ya bu kart beni korkutuyor ya. Vallahi arkadaşlar. Ciddili bu kart beni korkutuyor. Geriden mega atacağım. Onu cadı halleder diye umuyorum. Tamam. Güzel. Gayet iyi. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Çok avantajlı durumdayız. Vallahi bak. Ciddili avantajlı durumdayız. Hiç öyle bakmayın bana. Bak mega da onu atlayacak. Oo. Şu an ciddili kâra geçtik. Bak aşırı kârdayız. Hatta tersten ben şöyle bir atak bile yaparım. Vallahi çok kârdayım şu anda. Şu anda adam sıçtı. Açık söyleyeyim sıçtı. Vallahi sıçtı. Burayı da şöyle tutarım. Oo, dart'a bak ya. Abi bu dart bambaşka bir kart ya. Vallahi biz dartla geldik, dartla gideriz. Fişekçi orospudur arkadaşlar. Fişekçi istediği kadar buff alsın, istediği kadar şey yapsın. Dart istediğinizi yapın. Dart adamdır. Şöyle bir geriden bir cadıyla başlayalım yine. Yani evrimli ise büyük problemimiz var. Yine şöyle bir şey yapacağım mecbur arkadaşlar. Yapacak çok bir şey yok yani. Şöyle yapalım. Oğlum cadım güzel çalışıyor. Vallahi cadım güzel çalışıyor. Şöyle bir oklar atarsak bence orayı hallederiz. Megam da ölmez. Cadım da ölmez. Abi biz bu adam fena patates ediyoruz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Adam fena patates ediyoruz. Mega atla. Tamam. Şöyle de bir minyonlar atalım bunun peşine. Ters de. Oo, onu da kullandı. Güzel. İkinci cadı abi. İkinci cadı. Cadıma hiçbir şey yapamıyor şu anda. Cadıma karşı Valkür'ü vardı, o da gitti. Tersten de vuruyoruz, oradan da vuruyoruz. İki taraflı yakalarım seni. Böyle iki taraflı yakalarım. Mecbur bir yer tutacaksın kral. Şöyle bir mega'yı attım yine buraya. Cadılarımı öldürtmeyelim. Cadılar ölmesin. Yaşatalım cadıları. Arkadan vuruyoruz yine bak. Of, o Valkür çok iyiydi. O Valkür çok iyiydi işte bak. Ona bir şey demem. O Valkür çok iyiydi. Aa! Oklarımı kaçırdı lan o. Allah. Ay! Bizim fail'a bak bizim. Vurama lan beni Pekka. Kaldırma elini.
Güzel abi, adamın kulemize bile yaklaştırma bak. Bu ne lan? İksir golemi mi vardı senin bir de? Kaşmer. Bakın arkadaşlar şimdi Yiğit kartla Namet kartın arasındaki farkı hep birlikte izleyelim. Fişekçiliğe girdim şimdi de. Yani nefret edeceğiz abi. Biz bu kartı sevmedik. Biz bu kartı sevmedik. Domuz attı, biz de savunduk. Tam mini Pekka. Allah Allah, bu aralar benden çok oynanıyor ya. Neyse biz mini Pekka olduğumuz kadar. Ne oluyor kral? Şöyle bir şey yapalım. Adam bayağı deli gibi iksir harcadı ha. Şakası bir yana. O ne oğlum öyle? Gel bakayım babana. Gel bakalım babana. Tamam. Biraz vururuz. Oo. Şimdi orası tam böyle mega şövalyelik de arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Valkür'ü de karşıma doğru almak istiyorum. Oo, bir daha zıplattık. Oğlum çok iyi oldu. Gel şöyle çekebildik mi? Çektik. Allah çok şükür. Var ya bir an yetişmeyecek sandım. Ufak bir gecikme oldu orada. Allah'tan şu oldu. Şöyle bir havai şey. Bak şerefsiz kartı bıraktım arkadaşlar. Görüyorsunuz adam mini pek hayat kafamıza. Sık artık sık. Sık artık. Elinden çıksın artık şu. Yürüyüşe bak. Şu an bir tık öndeyiz. Hasar olarak en azından. Ama adamda bizi engelleyecek kartlar mevcut. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Özellikle mini Pekka hem Mega Şövalyemize hem koçbaşımıza büyük anti. Ya şunu yapıp durma Allah'ın cezası. Abi yıldırımı da var bir de ya. Yıldırım çok sıkıntı ya. Ama şu anda iksirin kalmaması lazım arkadaşlar. Ya bayağı bir iksir harcadı. Abi nasıl hala Valkür'e atabilecek kadar iksir olabilir ya. Bir tane vuracak arkadaşlar o. Yani ona iksir harcamak istemedim. İkiyi vurdu. O ne? O ne öyle? Tamam. Lan oğlum atmayacaktım, yanlışlıkla elimden çıktı. Tamam. Harcamış oldu deriz. Şöyle bir çarp. Oğlum gerek yokmuş lan çarpmaya. Allah kahretmesin ya. Tamam sıkıntı yok. Şöyle geriden milyonlar atalım. Yapma be. Bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Tamam fişekçiyi atalım şimdi. Yapma be. Arkadaş bu neymiş ya? Adam vallahi var ya deli etti bizi be. Yalnız burada biraz yakalanmış olabilirim arkadaşlar. Şöyle bir çarpma atacağım buraya mecburen. O biraz vuracak ya. Ya hayır. Abi yıldırım beni patates ediyor ya. Cadımı direkt deaktif ettiği için çok sıkıntıya sokuyor arkadaşlar bizi. Tersten de çıkamıyorum.
Ah, abi tersten çıkamıyoruz da o kadar da değil ya. Öyle her şeyi oraya yığarsan, yani her şeyi de oraya yığarsan bir şeyler yaparız herhalde diyeceğim de. Adam bir valkür bir oklarla bitirdi bizi mesela. Abi artık oyna be. Şöyle bir ölme lan. Ölme lan fişekçi. Aferin lan fişek. Oho, onlar çok vuracak. Onlar çok vuracak. Onlar vurmazsın. Abi of ya. Git lan git lan git lan git lan git lan git lan. Hop. Zınk. Şarjı bitti, şarjı bitti, şarjı bitti. Vallahi şarjı bitti. Şarjı bitti, alıyoruz. <laughs> Adama böyle koyarlar bak. Bak götüne bu tarz bir işlem yaptım bak. Götüne bu tarz, bu kadar anti olmana rağmen Allah müptezeli seni. <laughs> Bak kolumu sokarım sana bak. Bak görüyor musun bak. Bak kol görüyor musun bak. Aynısı bak. İzle. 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 İzle bak. Sadece ben erkeğim. Erkeğim yani. Oo, 3 yıldız. Lan 3'ten 4 oluyor. Bari 5 ol. Ananana. Vallahi arkadaşlar eğlenceli bir videoydu bence. Yani bol bol gameplay de göstermeye çalıştım sizlere. Ben fişekçi sevmiyorum. İstediği kadar karşıma gelip beni tilt edebilirsiniz. Bana bazen diyorsunuz ki sen de al o zaman. Almayı aldım. Aldım al. Aman, al. Oynayana da saygım yoktur. Kimse kusura bakmayacak. Oynatana da saygım yok yani Supercell'e bu konuda. Unutmayın arkadaşlar. Clash Royale'i bir vücut olarak düşünürsek fişekçi bu vücudun göt deliğidir.